Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun bir süredir YouTube videosu çekiyorum. 2 senedir. Ara vermiştim. Şimdi kuluçka makinesinden çıkardığım civcivler büyüdü. Horoz tavuk oldu. Onların videosunu tekrardan sizlerle paylaşmaya karar verdim. Şu bölgede tavukları kapatıyorum. Yazın bahçeye ekiyorum. Ektiğim için bu bölgeye kapatmayı tercih ediyorum. Burası biraz yüksekti. Şu beton seviyesindeydi. Burayı bel küreği ve kürek yardımıyla eştim. Onlar için daha uygun hale getirdim. Şu an tavuklar yumurtada, o yüzden bağırıyorlar. Onları da şimdi sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi tavuklar çıkardığım kumda eşeleniyorlar. Onları isterseniz hep birlikte biraz yem atarak bu bölgeyi çekeyim. Şöyle 3 tane yumurtamız var burada. Sabah ben erkenden almıştım onu. Güvenli bir yere koyayım. Yemlerini alıp, bunlar da yumurtada olan tavuklarımız gördüğünüz gibi. Kollukların hepsi dolu. Bugün ocağın 27'si, 26'sı da olabilir. Tam tarih bilgim yok. Gördüğünüz gibi bu soğuklarda full yumurtada tavuklar maşallah. Hepsini toplayayım bunları buraya. Çü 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 çü. Birazdan light brahmaları ayrı bölümde, onları salacağım. Bunları buraya topladıktan sonra toplam burada 30 tane tavuğum var. 2 tane horozum var. 2 horozun 30 tavuğun yumurtasını makineye koydum. 30 tane de bıldırcın yumurtası, bıldırcın da üretmeye karar verdim. Onların da yumurtasını koydum makineye. Light Brahmalar da şurada. Şu bölmede bakıyorum. Tünekleri. 2 adet follukları var. Onlar daha yumurtlamamış. Onlar biraz geç yumurtluyor. Akşam üzeri saat 3 gibi yumurtluyor. Bunlar da 3 ile 5'e kadar yumurta alıyorum. Şu an 30 tavuktan aldığım yumurta sayısı 18 ila 13 arası değişiyor günlük. Şimdi bunlar burada yemlerine dursun. Biz light brahmaları dışarı salalım. Birkaç tane tavuğumuz dışarıda kalmış. Onları da içeri alalım. Bu horoz, diğer horoz bunu dövdüğü için pek yanaşamıyor. Onu da almam gerekiyor.
İçeri. Çünkü Light Brahmalarla karışmasın. Horozumuzun biri de bu arkadaşlar. Brahma kırması. Babası Brahma'ydı. Annesi normal tavuk. Sokmuyor içeri gördüğünüz gibi ama bu da işleme yapıyor arkadaşlar. Kuytu köşede yakaladığı tavuklara işliyor. Bunun da yumurtalarından var elimde. Burayı kapatalım bunları. Bunlar bu şekilde yemlensinler. Light Brahmalar da burada arkadaşlar. Bir 4 metrekarelik bir alanda topraktalar. Onların sulukları kırıldı. Buz tutmuştu. Buz tuttu. Ben de buzu kırayım derken suluklarını kırdım. Şimdilik geçici bir suluk yapacağım onlara. Şöyle dışarı salalım. Onları da biraz gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu senenin civcivi 1 yaşında. Horoz da aynı şekilde 1 yaşında. Bunlar anneleri. Babalarını kestim. Çocuklara saldırıyordu çok. Şu normal tavuk. Light Brahma. Her şeyiyle Light Brahma. Şunda çözemediğim bir şekilde sakal var. Ben bunu Amerikanus kırması sanıyordum. Yeşil yumurtayı yapan bu zannediyordum. Fakat bu tavuğumuz yeşil yumurta yapıyor. Bunun yumurtası normal krem renkte bir yumurta. Bu şekilde. Hani izlenme oranım artarsa bunlara hepsine teker teker isim koymayı düşünüyorum. Kırmızı horoza, ondan sonra Light Brahma kırmızı horoza. Bir de bu horozumuza isim koymayı düşünüyorum. Hani bir sonraki videolar açısından daha kolay gözlemlemeniz açısından. Çıkardım toprakla, bunlar biraz eşinecek şimdi. Bunları sabahtan yumurta tavuklarını salıyorum buraya. Bu bölgede eşiniyorlar. Daha sonra öğlen gibi de bunları salıyorum. Değişik. Gördüğünüz gibi bahçe biraz dağınıklı, toparlamaya çalıştım. Yani bahsettiğim gibi 30 tane tavuğum var. 33 tane tavuğum var Light Brahmalarla birlikte. 3 tanesi Light Brahma. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da bıldırcınlar için ufak bir balkon altı. Bıldırcınlar için ayarlıyorum. Tahtalarını çaktım. Tel gereceğim, ince tel. Buraya da bıldırcın koymayı düşünüyorum.
Biraz gördüğünüz gibi her yerde sandalyem açık. Kaçtı bir tanesi. Eşlesin, sıkıntı yok. O bir tanesi. Pleymut. Pleymut tavuğumuzun birisi kaçtı dışarı. Bunlara da arpa ve buğday veriyorum. Yem olarak. Tavuk yemi kullanmıyorum. Ona rağmen verimleri gayet güzel. Güzel. Şöyle küçük bir tavuğumuz var. Yerli ırk. Sarı, güneşten gözükmüyor. Editle hepsini tekrar göstereyim. Bu horoz çok atik olduğu için buna Zıpkın ismini vermek istiyorum. Siz de uygun görürseniz. Yani eşlemesi çok güzel. O yüzden elimde tutuyorum. Hani eşlemesi, koruması çok güzel. Kırmızı olan horozumuzun. Hani gece kümese girdiğimde direkt ötmeye başlıyor. Birinin girdiğini hissettiriyor. Direkt ötmeye başlıyor. Şöyle şunları biraz rahatsız edeceğiz ama altlarında kaç yumurta var bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi bir tane burada yumurta var. Bir tane buraya yumurtlamışlar. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İlerleyen videolarda isteğinize göre, sizin isteklerinize göre videolar çekmeye çalışacağım. Mesela bu çıkan tavuklardan küçük ırklar olursa şu sarı tavuğumuzda ayrı bir bölmeye koymayı düşünüyorum. Değişik değişik. Bunların hepsi Astrolorp, Plymouth, Sussex tavuklarının Light Brahma babalarından olan tavukların çiftlik yumurtası falan var hepsinin içinde. Değişik değişik tavuklar var gördüğünüz gibi. Uçarak bu tellerden yukarı çıkıyorlardı. Biraz toprağa eştim. Hem seviyeyi yükselttim. Hem de biraz tellere tırmandıkları için branda çektim buralara. Yaşam alanları gayet güzel. Memnunlar yani. Yumurta verimlerinden ben de memnunum. İsteyen olursa buradan da yumurta paylaşımı yaparım. Kuluçkada hem yumurtalarını ben birebir denemiş olurum. Bunların öncesinde bir horozum vardı. Eşleme yapıyordu fakat iki tane gurk tavuğum yattı. Civciv çıkmadı. Horoz kısırmış mesela. Bunları hem denemiş olacağım ben. Makine videosunda da sizlerle paylaşmış olacağım. İzlemeye devam edin. Görüşmek üzere.